Kayn, Zilean, Jhin, Ahri. Ne iş chatim? Adamların pickler var ya, çok sıkıntı. Bana şöyle hafiften bir tanki bir şey lazım. Tanki ve A D. Renekton tarzı. Başka ne var öyle çar? Gnar. Tamam gördüm. İyi Emre'cim. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İyi Emre. Böyle biri var mı oğlum? Bu site bana hiç güven vermedi kanka, varmış. Hala bin üç yüz seksen yazıyor. Emre tamam oğlum sana çıktı. Zehirli melodiler. Tamam al sana çıktı. Adam yok, adam yok, adam yok, adam yok, adam yok. Adamı s**tim. Adam yok. Burada burada oğlum adam. Bu abi buradayım diyor. O adam da onu taklayıp hayır yoksun burada yazıyor. <laughs> Adam yok, adam yok. Bakın YouTube'da en çok izlediğim kişi çıktın. Oy babakım benim. Sanki adam bir anda bana küfür edecekmiş gibi bir vibe alıyorum. Babakım YouTube'da en çok izlediğim kişi çıktın ama seni götünden s**eyim tarzı bir muhabbet yapacakmış vibe aldım herifte. Tamam. Onun damage ne kanka? Sakin. Tekiler döküldü birer. Last hit yapmak istiyorum şu an chatim. Hem de en dipte. Buraya Q. Olmayacak. Olmadı. Belki olur ama dur bakayım. Eh. Şimdi bu gelen wave'e benim boşalmam lazım da. Ananın. Keşke Diana burada olsa. Q'suna flash atacağız, kaçacağız. Eclipse mi alsak ya? Peki item. Güzel olmadı bu bu arada. Harbi hiç güzel olmadı. Çok kötü oynadık bence. Yine büyük bir facia atlattık ama bura çok daha iyi olabilirdi. Güzel. Tam dive ya şu an bu çocuk. Melodiler beni mi deli eder? Allah çocuğun ghost'u yok. Biraz daha lane'i çekip öyle bir şey deneyebilirim belki. Potlarımı da içeyim. Lan base mi attı? Öyle base attı çocuk. Tamam o zaman last hit. Ne yapacaktık ki kanka onu öyle gidip. Dive aslında bu çocuk ya. Bence direkt dive yani şu an wave'i biriktirip. Öldü. Ölmedi de. Ward varmış. Güzel. Bu wave'i de şurada almam lazım. Ründen bu arada aha, gel bana.
Wave. M B babak. M P babak. Eclipse mi ya chatim? S**ler hesabı. Eclipse Sterak. Mundo'nun a**ayım hesabı. Ha? Ne diyorsunuz? Bence şey, Eclipse ya. Eclipse, Eclipse. Kayn'ın da sanırım flash'ı yok. Nereye gidiyor? Bu şeylere falan mı bakacak? Aşağıdan kaçıp gitmesin. Bir dive daha atamaz mıyız ona acaba? Biraz daha yavaş gidelim. Eclipse Borg değil ya. Eclipse Borg ne kanka? Eclipse Sterak M R bot mu? Adam piyasada yok. Last hit devam ya. Last hit devam şu an. Wave'i biriktireceğim. Ründen bence kesin şey almam lazım. Tahrip almam lazım chatim. Hata yaptık. Ha, tahrip akardı yani. Da boşa saralım. Tahrip akardı da neyse. Base atıp gelmiş. Tam ihtiyacım olan şey buydu şu an. Hadi be, o Q'yu nasıl vuramam. Güzel. Aa, bir de şöyle bir base. Bot lane başladı intlemeye. Son beş maçı lose mu Smolder'ın? Artı autofill diyorsun ha. Vallahi büyük sıkıntı. Vallahi büyük sıkıntı kanka. Kırmızı, kırmızı Renekton Q'su ne yapıyor? Normal Renekton Q'su ne yapıyorsa kırmızı onun güçlendirilmişi gibi düşün. Bence ultim yokken ee, dikkatli oynamam lazım. Kayn gelirse ölürüm. Sakin oynuyoruz chatim yine wave'le yavaş yavaş. Siz o altıyı göre göre öldünüz mü? Ölmediniz değil mi? Vallahi çok gülerdim. Ölürdüm gülmekten, ne yalan söyleyeyim. Tamam, yavaş yavaş. Şu wave'i de bekleyeceğim chatim. O zaman kuleye vuracağım. Şimdi diğer wave geldikten sonra daha hızlı pushlayacağız. Şimdi bu wave'i daha hızlı alacağım. Q yiyebilirim şu an. Adamı ignorelayıp kuleye vuracağım.
Hadi be, belki dedim ölür de. Ölmedi. Ghost aldık olsun. İtemim de bitti. Ha öldürdüm ben bunu ki. Öldü öldü. Ya geliyorum da. Çok kötü. Bırak bırak. Ha, çok oynamak istiyorsanız şu an gelebilirim. Ee, sap. Çok iyi. Hadi be. Yedik. Öyle. Diana çok hızlı bir giriş yaptı ya. Zilean'ın ultisi varken aşırı bir hızlı girdiler. Bir tık daha yavaş akardı bence. Oyun doomed oldu sanki. Çok zor şeye girdik. Zor bir pozisyona soktuk kendimizi. Benim flash'ım veya ultim ikisi aynı anda olsa ben oraya penta atardım da çok kötü oldu ya. Herkes oyuna döndü karşıda. Herkes fed oldu. Güzel. Durursa dive bu arada ya. Durmayacak. Aynen durmadı. Tam kuleyi aldım. Çok zor ya. Bayağı zor bir oyun bizi bekliyor chatim. Her zaman benden daha fed olan iki üç tane adam oluyor mesela chatim. Baksanıza şuna bakın, şuna bakın. Hadi kanka. Bu kadar helal. Güzel. Hadi gitmek istiyorsanız gidelim yani bir yerlere. Ben buradayım. Bize gel, bize gel, bize gel. Dur bakayım. yedi yüz gold. Çok iyi. Mid'i tutacak delikanlı yok mu? Bedavaya mid kulesi mi armağan? Oğlum üç K para var üstümde. Üstümdeki paraya bak, şaka gibi. Botu ne alacağız ya? M R bot bence. M R botu, M R bot. Senin uğruna yüzde yüz. Beyaz vallahi yok ya. Yine mi öldün? Helal kanka, bravo. Ananı bacını senin ben. Flash'ım yok işte şimdi ya. Biz var ya yine buraya oynarız ha. Kanka sen, sen dikkat et. Kanka böyle bir şey yok ya. Var mı böyle bir şey? Hayır. Ben ulti basacak. Ha, gideceğim de.
Tanklayın, tankla lan. Bas lan ona. Öldü mü? Öldü. Ben gidiyorum bota. Alacak mı lan o kuleyi? Aldı. Tamam, ghost aldık. Na değil, tamam, saldım saldım. Kayn gelecek buraya. İyi değil. Play Drake ya. Midi kim tutacak kanka? Ben diyorum ki şu itemi de bitirelim. Bence bu item de biter ya. Drake'e oynayalım. Burada bir fight çıkartırsak harika olur ya. Olur kaç stack daha çok var. Heriflerde Cinzillion falan da var. Al kanka midden bir wave daha. Ya bırak, boş ver boş ver. Ne yapacağız a**ayım? Alalım yani bunu. Hiçbir şey olmaz kanka, al bunu. Aha öldürdüm lan. Aynen, salak ulti basamadı. Bunda hiçbir şey yoktu. Oynarız gel. Ona da oyna, ona da oyna. Buraya teleport atacağım şimdi. Bilerek bıraktım kill'i ya. Ben alacağımı aldım bence bu oyunda. Tamam, ben var ya hani bir top lane'den bir titan olarak indim oyuna. on üç levelim. Neredeyse üçüncü itemim de bitecek ve flash'ım var. Ananı bacını. O ya. Ya flash'ım beni şu an güçlü yapıyor biliyor musun? Flash'ım beni güçlü yapıyor chatim. Flash'ım beni çok güçlü yapıyor. Kayn'ı birisini gebertmeden gebertirsek ağır winnable. Panky de adamı harbi götünden yiyor ya. Şu an yaptığım hareket bayağı salakça bir hareket. Ölmem lazım. Ya bence Kayn Mundo'ya karşı ben bir ve iki atarım gibi hissediyorum. Şu pink ward'u da şuraya atayım. Bunu alabilir miyiz ya baylar? <laughs> Kalbime. Bunu alamıyor muyuz? Vuramıyor mu kimse ona? Vuramıyor, anladım.
Yok yani, yani takımda başka bir şey yapacak adam yok maalesef ya. Hani keşke birileri bir şey yapabilse. Kanka o ne? O ne? O ne? Onu alacak mı adam? Vallahi aldı herif. Acı gerçek. Geldi mi acı gerçeğin kafası? Oğlum hala bir de gelip utanmadan wave alıyor ya. Koydum ezi seni ya. Aynı gelecek. Gelmiyor. Sakın ölmeyin. Bence Drake'e yine oynayalım ya. Smolder'ın acaba stackleri bitti mi? Neden? Taptan yine kuleyi vereceğiz ama. Ben ama taptan eğer oraya gelirsem buralara giremeyiz ya. Çok kötü kanka ya. Split push Mundo'ya göt veriyoruz resmen. Ne alacak ki adam onu? Adam aldı ya. Ya of! Böyle oyunun anasını kanka. Hiç kimse bir yapmıyor işte ya. Ha öldür lan şunu. Flash'a bak kanka bizim salağın attığı ya. Herkes bekliyor biri bir şey yapsın kanka. İğrenç bir hareket. İyi. Geliyorum. Dur lan. Bu kim? Baron. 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 Go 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 Neş go Neş go Neş. Ananı s- senin ben. Alamayacağız ki. İmkansız. Biz bunu alırsak ben bırakırım bu oyunu. G G V P. Salak Mundo oyun kazanacak ya. Ya Hive'yi beyinsiz bir çocuğu olduğunu kabul et kanka ya. Ya beynin yok kanka ya. Yok işte kanka yani gram bir, bir minik olsa ya bambaşka şeyi konuşuyorduk şu an. Bamba ölme oğlum, ölmeyeceksin ya, bu kadar basit kanka yani. Bunu nasıl yapamazsın ya? Flash at, geliyorum. Hadi damage atın anasını s*** takımı, anasını s*** takımı sizi. Sen bırak kanka, bitti burası ya. Malphite ultisi yedik.
Zilean'dan mal. Bence kaçmayalım, o dövüşelim. Ne diyorsunuz? Aynen öyle kanka. Kaçmayıp dövüşüp geberelim. Damage yok mu sende? Yok değil mi? Ha ben sana ne yapayım kanka ya. Bir tane de onu. Aferin lan anasını s**eyim oğlu. Ha otuz dakikadır senin oynamanı bekliyoruz ha. Koydum şerefsizi seni. otuz dakikadır sen bir şey yaparsın diye göt s**iyoruz. Terledim oyun oynarken. Ha? Aferin. Abi şey oluyor. Söyle canım benim. Kayn no fe. Teleportum yok. Gidecek yerimiz yok. Hwei'ye bakar ya. Hwei var ya bir tık böyle bir tık şey oynarsa kanka çocuk biter bu oyun ya. Bir tık böyle damage atarsa. Bana bir tane de Split Visage ya da G A biter bu oyun. Evet, Hwei'nin gittiği yere bakın. Mundo sen de adam oldun ya, ben böyle oyunun anasını kanka. Yalan mı? Senin adam olduğun oyunu koyayım yani ben. Ha, Smolder Flash'ı bekleyelim ya. Ne yapalım? Smolder babanın flash'ı bekleyelim. Red Med almaz mısınız? Gel. Oynarız lan, oynarız ha. Smolder o nasıl gidiş koyduğum oğlu. Smolder duruyorum önünde, hadi lan. Oğlum neyden kaçıyorsun? Hwei piçi. Gel gel, bir şey hiçbir şey olmaz. Gel, bu ne yapıyor kanka? Yok mu sende ya damage? Oğlum yaparsın lan bir şeyler. Hadi lan vur lan. Tamam sağ ol. Ananı senin. Adama yalandan gidiyorum da. Canla ya. Boğazını sıkmayayım mı kankam ya? Ne diyorsun Canla? Seni şöyle güzelce bir öldürsem. Senin de hoşuna gitmez mi delikanlı ol? Seni it evladı. Kanka hayırdır? Hayırdır ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor anasını onları? Yürüyün yürüyün. Yürüyün ananızı yürüyün. Adamlar gözümüzün içine bakarak baron aldı. Smolder kaçma lan benden. Smolder vur kanka ya, vur kanka ya. Smolder vur. Vur oğlum, vur oğlum Smolder, vur oğlum. Bu kim Smolder? Smolder bu kim oğlum? Smolder nereye gittin kanka? Koyduğum oğlum harekete bakın ya. Smolder ne yapıyorsun be oğlum?
Smolder you watch, I think Smolder watching a lot of Smolder montage on TikTok. You should stop watching montage videos, bro. You are not that guy, I guess. Çok Arcane izlemiş ya çocuğu. Smolder you are on drugs bro. Yemin ediyorum o yani. Carmen Gang valla multivitamin. Sıkıntı yok. Arcane big hype ya. Hatırlatın <laughs> oyundan sonra bir Arcane rewatch atalım ya. Kanka yok yok ya. Ya sana şöyle söyleyeyim. Mesela Jhin'i öldürsem ne olacak? Hiçbir y**am olmayacak. Mundo, Mundo'yu öldürmem lazım. Öyle bir şey yani. Biz yapalım baronu. Gel kanka biz yapalım baronu. Gelsene flipleyelim baronu. Smolder'ın ölüşe bakın. Smolder'ın ölüşe bakın. Ne olur ne olur. Smolder'ın ölüşe bakın. Do evladı. G G V P guys. Make shirt'ü dokuz x Smolder. Fenalık bir oyun ya. Janna artı Smolder kanka yani ne bekliyorsunuz ki? Hani ne bekliyorsunuz yani? Ne bekliyorsunuz yani? Smolder ne demek? O çocuğu demek kanka. Şutte şutte şutte. Warning. Ya git kanka senin ananı s**erim şimdi. Renekton'la kırk iki K vurmuşum kanka. Renekton'la. Renekton'la. Bak Renekton'la kırk iki K. Oğuz düşler, düşler tiyatrosunun o geceki kahramanı sen misin yoksa? Oğuz. Ha? Düşler gecesinin o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı. Oğuz. Oğuz. Megaloman o Oğuz doğusu mu yapıyoruz yoksa? Oğuz benim çarın nike bak Oğuz. <laughs> Oğlum senin götün mü kalktı yok yolla bakalım falan filan. Benim çarın nike bak Oğuz. Bakalım. <laughs> Düşler tiyatrosunun o gece bir kahramana ihtiyacı vardı ve o kahraman Oğuz Kant mı olacak? Megaloman Oğuz Kant duosu.